Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere FIFA 2020 kırıldı mı bu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız. FIFA 2019'dan itibaren çıkan FIFA'larda şu ana kadar crack çıkmadı. Bunun nedeni de FIFA 2019'un kırılmasından sonra FIFA bazı sert önlemler almaya başladı. Bu önlemlerle birlikte FIFA'yı Denuvo sistemiyle korumaya başladı. Ayrıca Denuvo sistemi artı 3 katmanlı koruma sistemiyle FIFA'nın kırılması neredeyse imkansız hale geldi. Şu anda FIFA 2020'yi sadece resmi kendi sitelerinden indirebilirsiniz. Ya da FIFA ile anlaşmalı olan sitelerden indirebilirsiniz. FIFA 2020'nin kırılması için baya bir uğraş alındı. Fakat herhangi bir sonuca ulaşılamadı. Bu uğraşlar sırasında FIFA 2021, FIFA 2022 ve FIFA 2023'e çıktı. Doğal olarak da bu oyunların çıkmasıyla artık FIFA 2020 kırılması gereksiz bir hale geldi. Ancak oyun nasıl kırılabilir? İlerleyen tarihlerde FIFA 2020'den el çeker ve oyundaki korumayı kaldırırsa böylelikle oyun kırılabilir. Şu anda görülen mevcut sistemde FIFA 2020'nin kırılması söz konusu değil. Güncel olarak oyunun kırılıp kırılmadığını takip ediyorum. Oyun kırılırsa eğer, oyun kırıldığında bunun için ekstra bir video hazırlayıp sizlere haber vereceğim. Bu tür mevcut oyunların durumu ile ilgili videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayınız. Hazırlanmasını istediğiniz herhangi bir video varsa yorumlar kısmında bunu belirtmeyi unutmayınız. Siz isteyin, biz yapalım. Bir sonraki videoda buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.